6 Şubat depremlerinin yıktığı illerin başında gelen Malatya'da esnaflar bayramı kendileri için yapılan geçici konteyner iş yerlerinde karşılıyor. Depremlerden sonra 3. Ramazan bayramını geçirecek olan Malatya'da vatandaşlar alışverişini yapmaya başladı. Yıkılan öğretmen evinin yerine kurulan konteyner iş yerlerinde hizmet veren esnaf, sinek avladıklarını belirterek eski bayramlara özlem duyduklarını dile getirdi.
Yok, bizim burada işler yoktur. Geçen sene bundan daha iyiydi.
İşler yani eskiden tabii daha iyiydi depremden önce. Şimdi biraz daha durgun. Bir de yerimiz tabii biraz arka taraf olduğu için yol üstünü bilmiyorum. Gerçi onlar da durgun diyorlar ama mesela kot satışı bir büyük mağazayla bura arasında en az 200-300 lira oynuyor. Ya ben 600 liraya satıyorum.
Genel hepsi aynı fiyat mı?
Tek fiyat satıyorum 600 lira. Yani şöyle, yani bir iki yıkamada gidecek bir kot değil. Kaliteli bir kot ama tişörtler 350'ye de var, 500'e de var.
Tişörtler ne kadar? Sürekli artıyor mu fiyatlar?
Toptan artıyor. Yani perakendeci de otomatikmen toptan aldığı yerden artış yapınca sen de artış yapmak zorunda kalıyorsun. Sıra bekledik. Şimdi bayrama 3 gün kalmış. İçeri görüyorsunuz. Kimse yok. Oturmuşuz, muhabbet ediyoruz arkadaşlarla.
Eh diyelim yani işin dalı yok. Eski bayramla kıyasla bayram yaşamıyoruz diyoruz. Tabii ki depremle alakalı, piyasaların fiyatların yüksek olmasıyla alakalı, alım gücünün zayıflamasıyla alakalı. En düşüğü 700'den başlar. 700'den 4000 liraya kadar çıkıyor.
Daha çok erkek ayakkabı üzerine mi çalışıyorsun?
Ben genelde erkek ayakkabısı üzerinde çalışıyorum.
Vallahi iş yok. Oturuyoruz zaten akşama kadar. Sokak görüyorsun bomboş. Yani yapılışı da yanlış olduğu için kimse girmiyor buraya. Vatandaş buraya da çoğu bilmiyor bile çarşı olduğunu.
Peki fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uygun.
Ne kadar mesela tişörtlerin fiyatı?
Tişört de bak şöyle bir tişört 500 lira. Yani 300'e de var, 250'ye de var. Değişiyor fiyatlar.
Esnaf bayrama yakın Malatya'da büyük firmaların kurduğu indirim çadırlarından yakınıyor. Deprem bölgesi Malatya'da iş yapmak için bayramı beklediklerini, kurulan çadırlarında işlerini olumsuz etkilediğini söylediler.
Tam bayrama yakın büyük firmalar getiriyorlar burada festival adında şeyler satıyorlar. O yüzden de Malatya'daki esnaf çalışamıyor, küçük esnaf. Zaten burası deprem bölgesi. Esnaf gelip, halk gelip alışveriş yapacak ki esnaf kalkına, değil mi?
Adam var mı bu sokakta? Yoktur. Niye açıyorlar? Ruhsatı yoktur adamın. Herhangi bir şeyi yoktur. Otelin altını, oteli nasıl kiralıyorlar bunlar ya? Ruhsatı yoktur. Herhangi bir şeyi yoktur. Niye buna müsaade ediyorlar? İş zamanı geliyorlar, çadır kuruyorlar. Büyük firmalar. Yani bunlara müdahale eden yoktur.